Onun için uzatmıyorum. Tüm bunlar iş mahkemesi, ticaret hukuku gibi ve daha da ilave edecek birçok konuda arabuluculuğa gitmeden mahkemeye gidilmeyecek. Sözün kısası bu. Ve insanlar yavaş yavaş eskiden olumsuz bakıyorlar idi. Kısa sürede hallolduğu için şu anda karşılıklı fedakarlıklarla bu oran gittikçe yükseliyor. Burada tabii bir başka bir şey var. Allah'ın da rızası var. Taraflar anlaştıkları zaman birbirleriyle rızalaşıyorlar. Yani fevkalade İslam hukukuna uygun bir olay, arabuluculuk olayı. Bu kadar arabuluculuğu söyleyeyim. Arabuluculuktan bahsetmişken adaletten bahsetmemek olmaz. Ve adaletin banisi diyebileceğimiz, zirvesi diyeceğimiz Hazreti Ömer. Diyor ki el adlü esasül mülk. Bütün mahkemelerde hakimlerin arkasında yazar. Yanlış kişi tarafından söylenildiği yazılıydı, düzeltildi şu anda. Düzgün vaziyette Hazreti Ömer'in olduğu belli oldu. Yani diyor ki Hazreti Ömer, devletin temeli adalettir. Adaletin olmadığı yerde devletten bahsedilmez. Adaletin olmadığı yerde hukuktan ve insanların mutmain olmasından bahsedilmez. Asıl önemlisi adalet olmadığı zaman insanlar daima kayırılma duygusu içindedirler. Eğer adalet varsa kayırılma duygusu içinde olmaz, böyle bir beklentisi olmaz. İyi insan olmak kolay, zor olan adil olmaktır. Daha önemlisi adalet sosyalizmde ve komünizmde olduğu gibi eşitlik demek de değildir. Eşit dağıtmak değildir. Adalet kim neyi hak ediyorsa onun verilmesidir. Adaleti İslami anlamda, imani anlamda, milli değerlerimiz anlamında böyle anlamak mecburiyetindeyiz. Cenab-ı Allah'ın adaleti de bize dünyaya böyle yansımalı. Yani adalet eşit dağıtmak değil, kim neyi hak ediyorsa, nasıl bir çalışmanın sonucunda bir noktaya gelmişse onu kendisine verilmesi demektir. Sözü uzatmıyorum. Aramızda dostlarımız var. Eski tabirini ben sevmiyorum, onursal diyeyim. Onursal milletvekillerimizden Hüseyin Bey var yanımızda, şu aramızda. Kendini bir selamlama konuşması olmak üzere davet ediyorum. Sonra da Ahmet Sorgun Bey'i görüyorum. Buyurun Hüseyin Bey.
Tecellisi meşhur. İnşallah adaletin dağıtımında, adaletin dağıtımında önemli bir merkez olur. Önemli bir merkez olur. Ben olur. Ben bu merkezin, bu merkezin Konya'mıza ve memleketimize hayırlı olmasını, ortaklarına hayırlı olmasını ve bu niyaz ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
E, abim için. E, bin dokuz yüz doksanların başında, biraz önce Hüseyin Başkanımız ifade etti, milletvekilimiz. E, Konya'da e, şirketlere ve ticaret odasına tahkimle ilgili çalışmaları seksenli yıllarda, seksen sekiz ilk zannediyorum. Ve on beş yılda e, Profesör Doktor Orhan Çeker Hoca ile birlikte bizzat hakemlik yaptım. Usul hukukuna göre hakemlik yaptım. Ama usul hukukuna göre hakemliği ne yazık ki hem hukukçularımız e, ne, hem de hakimlerimiz sadece tahkimi e, futbolda konuşuyorlardı. Bir gün bir karar verdik. Ben e, o zamanki usul hukukumuza göre asli hukuk hakimi bunu tebliğ etmesi gerekiyor. Kararı yazdık. Dedim ki tarafın birine, ya bunu e, siz temizledin. Temizliğini de ben yazıverdim. Kendi kararımızı temizletiyorum. Amacım da şu: derecattan geçtin. Çünkü yani hakem kararı, hakim kararı gibi toplumda ve hatta hukukçular nezdinde algılanmıyor. Böyle bir şey vardı. Neyse gönderdim e, katiple. Bir, iki, üç, dördüncü hakim. Ya demiş, yani önceki hakimler diyor ki bizim böyle bir görevimiz yok diyor. Böyle bir görevimiz. Ben de yazdım usul hukukunun şu maddesine göre diye. Dördüncü hakim diyor ki ya Ahmet Bey gönderirse bunu bilerek yapmıştır. O zaman tebliğ et, tebliğ etti tarafa ve Yargıtay'da da derecattan geçti. Ama daha sonra e, elhamdülillah uyuşmazlıklarda alternatif e, çözüm yolları e, me, e, mevzuatımıza girdi. Bugün de onun e, bir karar e, merciini e, açıyoruz. Ama burada tabii önemli olan da şu, elbette ihtilafları çözmek önemli ama ihtilafların e, olmaması değil mi? Koruyucu hekimlik ondan çok çok daha önemli. Bunun için özür dilerim, bir amiyane tabir var. Yani pazarlık etmekten utanır ama kavga etmekten utanmaz diye. Önce e, yani zemini iyi hazırlamamız gerekiyor. Anlaşmaları iyi yapmamız gerekiyor. Sonra da ahlak, e, ahlak olmazsa olmaz, karşıdakini kendimiz yerine koymamız gerekiyor. E, Meslektaşlarımız birçok gerçekten böyle bürolar, e, uyuşmazlık merkezleri, anlaşma merkezleri, arabuluculuk merkezleri açtılar. Buradaki bu düzgün uygulamalar, e, biraz önce Hasip abinin ifade ettiği gibi adalete uygun uygulamalar buralara güveni daha da artıracaktır. E, bu bakımdan bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, hayırlı olsun diyorum. Helalından kazançları bol olsun diyorum. İnşallah hem burada ihtilaflarını çözenlere hem ihtilafları çözenlere hayırlar getirsin. Ülkemize, milletimize, memleketimize hayırlı olsun diyor. Saygılar sunuyorum abi.
Ziya Ercan Bey de burada. Bizim bildiği bir dörtlükle noktalayalım. Bir dörtlükle noktalayalım. Yol ve yordam her kula. Usul, erkan, edep, erdem her kula. yirmi dört saatte her dem her kula. Allah'ın buyruğu uz verilmeli. İnatla girmeyin soy sop faslına. Kurtsa kurt, itse it, döner aslına. Rum ülkelerinde Oğuz nesline peygamber kavlince öz verilmeli. Bugün gerçekten Türkiye illerin birleşmesi noktasındaki son devletin teşebbüsü bu anlamda inşallah ilahi kelimetullah'ın da oralarda daha müessir olmasıyla bu anlamda peygamber kavlince bu millete öz verilecek inşallah. Son ve en önemli gerçekten taç bir dörtlük. Ekmek su aş bulmak gecikebilir. Temele taş bulmak gecikebilir. Devlete baş bulmak gecikebilir. Adalet gecikmez, tez verilmeli. İnşallah bu arabuluculuk merkezimizin en önemli gayesi bir, adil olmak, iki, tez bir adalet vermek. Hepinize saygılar sunuyorum.
Değerli milletvekillerimize ve Hasip Bey'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Engin Şafak Bey aramızda e, konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Ve lütfu keremi hepinizin ve hepimizin üzerine olsun. Rabbim bu kurumu ve bütün kardeşlerin iş yerlerini, aşlarını, eşlerini mübarek, bereketli ve hayırlı eylesin. Rızayı ilahi hedefli her iş mutlak dünyada da ahirette de makes bulur. Değilse bir gün Cenab-ı Allah Azze ve Celle bunun bedelini ödetir.
Allah hepimizi rıza-i ilahiyesinden, ihlas ve samimiyetten ayırmasın. Ben bütün kardeşlerimi ve sizleri gönülden kucaklıyorum. Bu kardeşlerimizin içinde yeğenim de olmak üzere açmış oldukları bu iş yerini Rabbim helal, hayır, iyilik, güzellik, doğruluk, adalet ve hakkaniyet dairesinde muvaffak ve muzaffer eylesin. Cennet nüma Türkiye'mizi de ilahi kelimetullah adına bütün dünyaya tebliğ ve tem- temsilde muzaffer eylesin. Aramızdaki gönül hukukunu Rabbim daim ve kaim eylesin. Gönülde muhabbet varsa her şey güldür. Gönül muhabbetten...
Anlaşılmıyor, siz söyleyin.
Teşekkür ederim Ahmet kardeşim. Gönülde muhabbet, El-Vedüd ismi şerifi Rabbimin izniyle tezahür etmişse her şey güldür. Gönül muhabbetten mahrumsa her şey çöldür. Muhterem Hasip abinin beyanı üzere fakirin gönlünden gelen bir beyit okudum.
Eyvallah.
Allah hepimizin gönüllerini muhabbetten ve El-Vedüd ismi şerifinden mahrum etmesin. Hepinize sevgi, saygılar sunuyorum.
Rızkını kazanmak üzere bu iş yerini açmaya karar verdiler. Onlar alacakları kararlarda senin rızanı takip etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Devletimizin başından en aşağıda görev yapan tüm kardeşlerimize senin doğrularınla doğru karar vermeyi nasip eyle ya Rabbi. Yasaklarından kaçmayı bizlere lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbi yolumuzu senin üzere, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti senin üzere sabit kıl. Ayaklarımızı sabit kıl. Bizi nefsimizle baş başa bırakma. Dualarımızı şu anda Kabe-i Muazzama'da, senin huzurunda, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda yapılan duaların arasına dahil eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahil Fatiha.
Evet. Biz hazırız.
Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Ya.
Kıymetli misafirlerimiz, Baro Başkanımız da
Hepinizi saygıyla selamlıyorum ben. Gecikmeden dolayı kıymetli hazırından özürlerimi beyan ediyorum. Duaya kaldım. Tabii değerli büyüklerim, kıymetli üstadlarım meslek yaşantısında göstermiş oldukları başarıyı Arabuluculuk Merkezi'nde devam ettirecekleri inancımla canı gönülden hayırlı mübarek olsun diyorum ben. Umarım ki her türlü uyuşmazlığımız, anlaşmazlığımız dostane bir şekilde çözülür. Dost kalırız, sevgiyle kalırız. Allah'a emanet olun.
gezmek isteyen içeriye buyurabilir.
Gelin. Hanımlar, ha. Zeki Bey bizim dostumuz. Böyle üç tane odamız var. Benim gelinlerim, ha eşim.
Gelip çekeceğim. Hemen hemen hazırlanın geleyim. Maskeleri indirin.
Gelin bakalım. Eyvallah, sağ olun. Peki, tamam. Çekme, onlar istemiyor.
Tamam.
Tamam.
Sonra bakalım.
Böyle bir tane daha var. Bir tane daha var. Üç tane. Sağ ol. Sağ ol. Ayağınıza sağlık. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Bunlar bizim büromuzun elemanları.